Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Brezze Island adlı map'teyiz. Aslında Brezze Island 2 birinci çıkmıştı ama nasıl bir oylama sistemi varsa bu serverında artık nasıl bir boktan bir serversa Brezze Island oynuyoruz. Gel lan buraya, hepsini mi takip atacaksınız ha? Ha? Hayır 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 hocam. Anladım hocam, anladım. Hocam anladım. Buyurun hocam, buyurun hocam. Buyurun hocam. Ne oldu hocam? Ha? Artiste bak ya. Neyse. Şimdi çok sinirlendim arkadaşlar, bilirsiniz yani. Yine şunları bir döveyim. Annen. Anladım hocam, anladım hocam, anladım hocam. Sakin hocam. Hocam sakin, anladım. Okunuz var hocam, anladım. Üstü almamıştır inşallah bunlar. Almamışlar. Ama pek işe yarar bir şey çıkmadı. Hocam siz ne gelişmişsiniz ya öyle. Yayınları arkadaşlar artık her gün açmayı düşünüyorum. Eğer bir tane arkadaşım var, onun internet hızı 5 megabit. Yani nasıl desem, o açacak yayınları benim yerime. Ama şöyle bir şey de olacak şimdi. Şu adam bir keseyim söyleyeceğim. Nasıl desem, yani üste çıkayım bir dakika. Mesela onun işi çıktığında yayını mecbur ben açacağım artık. Laglı laglı oynamaya pingli lag yok. Ping var. Acayip ping var. Oku atıyorum işte 10 saat sonra gidiyor falan. 10 saat değil de bir 5 saniye sonra gidiyor ve o da yani bana PvP'de çok şey kaybettirir. Öyle. İlk yayınımızda arkadaşlar gerçekten ortam çok iyiydi. 25 kişiyi gördük ama ortam çok iyiydi yani. İkinci yayınımızda yani yarın olacak. Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Siz izlediğinizde ya da yarın değil diğer gün izleyeceksiniz. Siz izlediğinizde yayın çoktan olmuş olacak. Her gün yayın yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani her gün yayın yapmaya çalışacağım ben.
Kendi internetim ayarları aldım ben. Berkay arkadaşım verdim. Ona da buradan selam. Çok güzel ayarlar verdi sağ olsun bana. Yani nasıl desem, yayın kalitesi biraz düşük oluyor ama çok güzel oluyor. Yani ne ses kayması var, ne oyun droplanması var, ne oyun kasması var. Sadece lag, o da benim internetimden kaynaklanıyor zaten. İnternetim 1 megabit olsaydı en azından öyle şey de olmazdı. Ama 1 megabit değil, 0.70, 0.30'luk bir şeyde kaybediyorum. Nerede bu chest ya? O değil ama neyse, onu da açalım. Anladım hocam, anladım. Hocam. Hop hocam. Ha, şu adamı öldürmem lazım. Gerizekalı adam geliyor oradan. As. As. Za. Za. Anam. Abi diamond falan unutmadım chestlerde ya. Hadi bir diamond unutun ya chestlerde. Anam. 3 kişi kalmışız. Bunların ikisinden biri ölecek aga, ben ölmem. Busla busla busla. Busla busla busla. Za. Kovalayana huzur gibi şu anda öyle bir şey oldu ya. Şuradaki itemler çok önemlidir arkadaşlar. Evet. Gel buraya. Gel buraya gel. Za. Şimdi gel bakayım buraya. Yalnız adamdaki evlat acısı. Yemin ederim adamdaki evlat acısı ya. Neyse. Arkadaşlar çok pro olduğum için hepsi bunlar. Yani normalde olmaz biliyorsunuz ama çok pro olduğum için bunların olması gerekiyor işte.
Olması gereken de bu. Ve de o oluyor arkadaşlar. Neyse. Twitch kanalımıza da aşağıdan ulaşabilirsiniz. Oraya da followlayın. İşte öyle en yakın zamanda da bir yeni mikrofon alacağım. Üzerine azıcık ben de para koyacağım. Oradan bağış topluyorum ama yani nasıl desem, Blue Snowball alacağım. Blue Snowball'ın da fiyatı 150 lira mı ne öyle bir civar. Ama yani N11'de öyle değil. N11'de çok pahalı. 300 mü 400 mü ne? Neyse hemen. Abi şimdi rolleri değiştik. Ne oldu? Ne oldu şimdi rolleri değiştik. Abi sen ok atarsın, ben ezanına gelirim. Hop. Senin setin daha kötü abi. Senin setin daha kötü. Neyse GG. Evet arkadaşlar, bir Minecraft Survival Games videosunun sonuna geldik. Başka bir Minecraft Survival Games videosuna görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın demeden önce aşağıdan kişisel Facebook'umu ve Twitch adresimizi, Twitch kanalımızı bulabilirsiniz. Onları da followlamayı unutmayın. Facebook'tan arkadaş isteklerini kabul ediyorum bu arada. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.